Usta, misafirim var.
Sefer Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz Nevin Hanım.
Bu atölyeler bana çocukluğumu hatırlatıyor. Benim dedemin erkek torunu yoktu. Fabrikadaki torna atölyelerini benimle gezerdi.
Devir eski devir değil. Şimdinin fabrikatör çocukları babasının ne iş yaptığından bile haberleri yok.
Evet, devir eski devir değil. Eskiden çay söylenirdi.
Bizdeki devir hep eski devir.
Aa, adamı mahcup ederiz diyorsun ya.
Estağfurullah.
Sefer Usta, yüz külçe altınım var. Hemen eriyecek.
Yasal mı eriyecek, öbür türlü mü?
Devletin anlamayacağı şekilde eriyecek.
Gece yarısı başlansa sabaha kadar anca biter.
E sen de kimseye el vermedin ki. Bu gece yoracağız seni yine sabaha kadar.
Bir külçe benim.
Zaman geldi. Pozisyonumuzu aldık. Başlayabiliriz.
Başlayın taşımaya.
Nedir durum?
Hareketlenmeye başladı komiserim.
Kaç kişiler?
Bir bu ikisi var, bir de başlarındaki silahlı. Başka kimse yok.
Koruma aracı?
Vallahi görünürde öyle bir şey yok.
Volkan sen külçe külçe altın indir. Koruma aracın olmayacak mı?
Olur.
Yani soru değildi bu Volkan.
Ha.
Eriyecek. En basitinden bilezik haline gelecek.
Sen bunlardan kaç tane bilezik çıkar sayabiliyor musun?
Binlerce. Sonra ben o binlerceyi tüm Türkiye'ye dağıtacağım. Bozdurup paralarını alacağım. En fazla iki günümü alır.
O altınların peşinde değiliz, tamam mı? Sahiplerin peşindeyiz. Bu olayın başındaki kişi. O yüzden karşı taraftan hiç kimse ölmüyor. Ağzından çıkan herhangi bir cümle bizi Barca'ya götürebilir. Anlaşıldı mı? Tamam, hadi.
Çıkışları mı beklesek komiserim?
İçeride bir gizli çıkışın olmadığını nereden biliyoruz? Altınlar erimeden bu olayı çözmemiz lazım. Anlaşıldı mı?
Abi o zaman sen arabada bekle. Biz girelim içeri.
Emredersin komutanım, başka?
Vallahi abi eğer sen operasyona katılırsan Yüksel komiser hepimizin polisliğimizi yakacak.
Tamam neyse, hadi, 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 hadi.
Baskın yedik. Baskın. Tekrar ediyorum, baskın. Harekete geçiyoruz.
Tutun kapıları. Kimse içeri girmeyecek.
Kaldır elini! Kaldır elini!
Kaldır elini, kaldır.
At silahı! Geç! Geç şuraya!
Yaslan arabaya.
Dayanamadın değil mi abi?
Tipi mekana yaklaştırmayın. İçeri giriyorum.
Usta! Yakalanırsan ikimiz de beni söyleyeceğini biliyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.